Şimdi yol bu şekilde. Ee, sırasıyla zaten soruda vermiş bize burasını. Burası iki üzeri A uzunluğunda, iki üzeri B uzunluğunda, iki üzeri C uzunluğunda. Ve soruda vermiş ki bize ayrıyetten C büyüktür, B büyüktür, A. O zaman üstler daha üst, tabanlar aynıyken üssü büyük olan sayı büyüktür. Demek ki iki üzeri C büyüktür, iki üzeri B büyüktür, iki üzeri A oluyor burada. Tamam, demiş ki bize budur şu bir de ayrıyetten iki üzeri A artı iki üzeri B artı iki üzeri C küçüktür dört yüzden diye bize soruda vermiş kendisi. Bize A'nın asal olduğunu söylüyordu bu soruda. A asal ve bizden şimdi ne istiyor burada? bir ile iki arasındaki yolun maksimum olmasını istiyor. Demek ki o zaman bunlar birbirine, yani A ne, birinci yol ne kadar küçük, ikinci yol ne kadar çok uzun olursa bunun arasındaki mesafe o kadar fazla olur. O zaman ben diyorum, diyorum ki buradan birinci yol olabildiğince en küçük sayı olsun. Yani burada A'nın asal olduğunu söylüyor. En küçük asal sayı iki. Demek ki birinci yol iki üzeri iki olsun. O zaman şeye gelelim şimdi. Ben ikinci yolu ne kadar uzun yapabilirsem aradaki fark o kadar fazla. Ama burada dikkat etmem gereken bir şey var. iki üzeri C iki üzeri B'den büyük olacak ve bunların toplamları dört yüzü geçmeyecek şekilde. Bunu sağlayan kural e, B, ikinci yolun yüz yirmi sekiz metre yani iki üzeri yedi, üçüncü yolun iki yüz elli altı metre yani iki üzeri sekiz olma durumu. Burada işte birinci yol artık dört metre, ikinci yol yüz yirmi sekiz metre, üçüncü yol iki yüz elli altı metre. Bize bir ile ikinin farkını soruyor burada.